Merhabalar arkadaşlar. İzmir'den herkese selamlar, saygılar. Pırıl pırıl bir Aralık ayından herkese selamlar, saygılar. Sonbaharda gece kalmış balkon temizliğimi sizlerle bir paylaşayım dedim. Balkonumun öncesi ve sonraki halini. Bayağı çiçeklerimden azaltıyorum artık. Şu balkonumun haline bakar mısınız? İçler acısı. Çünkü çiçeklerden üst üstüne olduğu için yıkanmıyor fazla, temizlenmiyor. Bakalım çiçeklik aldık bir tane raf. Hep beraber kuracağız onları. Minikten şey yapacağım. Şöyle bir dikenler tacım kendine geldi. Onlarla size bir şöyle önden bir çekim yapayım istedim. Bu da gelin donum. Çiçekleri, tomurcukları oldu bayağı. Daha bunu koparmadım. Biraz daha olgunlaşsın diye. Bunlar da artık dikenler taşlarım anca kendine geliyorlar. Bütün yaz sıcaklardan onlar falan çiçeklerini açamamışlardı. Bu da yeşil bir de arkadaşlar. Sarı olan dikenler tacım. Rengini aldı artık. Sarıya döndü. Şöyle siklemenlerim var şurada da. Şurada Yunus sukulentim var. Onu saksıyı da boşaltacağım oradan. Şöyle. Şurada da arkadaşlar kum kağıdım var. Onu da aldım. Birkaç ay oluyor. Sizlerle paylaşmamıştım. Şöyle günde bir iki tane alıyoruz üstünden. Meyveleri de öyle olgunlaştı arkadaşlar. Şöyle de yılbaşılarım var burada. Yapraktan diktiğim. Şurada pulvinatam var. Özel tür sardunyam. Bu da burada büyüdü. Şöyle. Şöyle balkonumun pisliği bir içler acısı arkadaşlar. Şurası da bayağı boşalttık. Balkonu boşalttım. Kızım yardım ediyor. Şöyle. Şurası da orman gibi oldu. Bunlardan da azaltacağım arkadaşlar. Şu paşa kılıçlarından falan bir tane saksı bırakacağım. Hepsini boşaltacağım. Masayı da buradan kaldırıp buraya çiçeklik koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Koyunca da tekrardan sizlerle paylaşırım. Artık kalan şovlar da bunlar da hepsi tomurcukta. Geçen gün saksısını değiştirdiğim kaktüsüm de burada bayağı kendine geldi, toparladı. Kraptolarım, böyle baldiler. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Burada da böyle yine sukulentim. Bayağı da güzel oldu. Arkadaşlar hiç Çinlilerden tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten hepsi öldüler. İki tane kaldı. Bir, iki. O da hiç ne kızardı ne bir şey oldu. Bir sürü de para verdim onlara. Sakın alıp denemeyin. Geldikleri zaman renk de kalmıyor. Bir şey de olmuyor. Hiçbir şey olduğu yok. Boşu boşuna o da para veriyoruz arkadaşlar. Şurada mum çiçeğim açtı arkadaşlar. Kat yerinden. Şöyle paylaşayım sizlerle. Kokusu da var. Misler gibi. Şurada da var. Yukarıdakiler bayağı geçti kimisi. Ama şu duruyor. Kokusu da çok güzel arkadaşlar. Şurada da var tekrardan açacak tomurcuğu. Şimdilik bu kadar olsun. Tekrar paylaşacağım balkonumun yeni halini sizlerle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Merhabalar arkadaşlar. Balkonumu temizledim. Bayağı çoğu çiçekleri azalttım ama gene de böyle dolu dolu gene oldu. Ayıkladım ayıkladım gene oldu arkadaşlar. Şöyle şunlardan çekeyim dedim size. Burada bir büyük saksı, böyle uzun saksı, baldi saksısı var. Şurada değişik bir tane daha böyle var. Sarı sedum mu ne diyorlar galiba onun içine. Gene yanlış olmasın. Şöyle burada da sedum palmerler artık çiçek açma, açıyorlar sarı sarı. Hiç zahmetsiz çiçek arkadaşlar. Ektik, hiç ne su istiyor, ne bakım istiyor, ne toprağı. Hiç yani zahmetsiz. Burada da yılan kaktüslerim var açanlardan. Şurada falçatam. Burada iyonminlerim var. Buraya koydum. Şöyle bayağı azalttım arkadaşlar. Balkonun bu köşesi. Şöyle masayı da buraya koydum. Onun üzerinde de koyacağım biraz sonra çiçekler yine. Burada kalanşo manginiler açma, çiçek açacak. Daha açmadılar. Tomurcuklar arkadaş. Bol bol bayağı tomurcuğu var. Buradaki kalanşom açmadı daha. Emellerim. Şurada da Falparato tırtıl artık. Tam da söyleyemiyorum arkadaşlar. O da güzel oldu bayağı böyle. Şöyle mum çiçeğimi de buraya koydum. Bağladım arkadaşlar. Şöyle Tekrardan bir daha bağladım. Şöyle yeşil Mauhaus'tan aldığım bu çiçek çubuklarıyla. Bu da çiçeklik gibi arkadaşlar. Bilmiyorum. Marketlerde falan satılıyor da biz çiçeklik diye aldık artık. Buraya koydum çiçeklerimin hepsini. Böyle kat kat en üst katını çiçek açacaklar diye kalan şuraları koydum. Bir tane orada şey var. Sardunya var. Padişah yanağı. Onlar da hepsi tomurcukta. Aşağı sırasında da şöyle çekeyim. Tekerlekli. İnşallah dayanır şöyle. Oraya da kaktüslerimi koydum arkadaşlar. Sıra sıra. Tel olduğu için her yerden güneş görme imkanı var yani. Balkon dar olduğu için ince uzun tam da böyle çekemiyorum arkadaşlar. Öbür yandan tekrar gene çekeceğim. Şöyle. Gene onu koyduğum zaman gene buradan geçemiyorum. Mutfak tarafından böyle geçeceğim tekrardan. Burada da çimler var arkadaşlar. İki tane çimlilerden aldığım kırmızıyla iki tane kaldı. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Geldi ne böyle oldu. Öbürler zaten öldü. Şurada da sardunyalarım var. Çelikten ekleyeyim. Şimdi balkonun öbür köşesine geçeyim. Şimdi de buraya geldim. Burada, burada para ağacım burada. Burada Glaxo'nun bardak menekşesi. Şurada da çiğdem çiçeklerim var. Bakalım nasıl açacaklar bilmiyorum. Çiçekliğimin bu tarafı da böyle arkadaşlar. Yani ayıkladım ayıkladım. Ama hepsinden birer tane bıraktım aşağı yukarı. Ama gene de yer kalmadı. Gene de oldu. Burada süperbumum var. Bu niye? Yeni yaptığım böyle saksım. Yani geçenlerde yapmıştım sizlerle beraber. Toprağını değiştirip tekrardan dikmiştik. Şöyle. Burada da kaktüslerim var. İşte çiçekliğim şöyle geniş olsaydı da şöyle karşıdan bir çekseydim olmadı yani. En alt katı biraz geniş. Dört katlı böyle kademe kademe oluyor arkadaşlar. Şöyle işte yeni aldığım çiçekliğim böyle. Kalan şuraları açsın diye en üste koyduk. Bayağı boşaldı ama artık tavşan kulaklarını falan hepsini attım arkadaşlar. Hepsini götürdüm çöpün yanına koydum. İsteyen oradan almıştır bilmiyorum. Hiçbir şey yok şu anda. Bunlar da Bursa'dan Gülten ablanın verdiği sardunyalardan çelikten ektiğim. Bakalım nasıl açacak mı? Burada da kivim var. Burada süt ağacı forbiam. Bu tarafta da dikenler taşlarım var. Millilerim. Gene bu tarafta gene dolu dolu sayılır.
Bu da çelikten ürettiğim, böyle diktiğim Tayland milliğim. Şunu da şöyle çekeyim. Sarı olan. Şimdi yapraklarını kestim. Gelin donlu. Biraz daha şu tohumları olgunlaşsın diye bıraktım. Öyle olursa onu kesecektim. Şöyle. Burada yılbaşı çiçeğim var. Bu da bayağı tomurcukta. Onun da saksısını değiştirdim. Bilmiyorum, saksısını artık ben tomurcuklu halini değiştirdim. Çünkü hep torf olduğu için İnşallah dökmez çiçeklerini. Burada da benim dört yıllık arkadaşlar şeyim var. Segment çiçeğim. O da bayağı böyle tomurcuklandı. Bunda bir şey yok. Bilmiyorum. Bu da kum kağıtım arkadaşlar. Şöyle dolu dolu birer ikişer koparıyoruz. Şöyle. Sözde dün yıkadık. Balkonu temizledik. Ama gene hiçbir şey olmamış gibi. Zaten rüzgar da esiyor. Şurada pencerenin önü. Şöyle bunlar küçük olanlardan. Burada kalan şu an. Bir tanecik de şöyle bodur kılıç bıraktım arkadaşlar. Hepsini götürdüm, çöp yanına koydum. İsteyen, ihtiyacı olan alsın. Şöyle. Şimdi bunun saksısını değiştireceğim. Daha değiştiremedim. Yani hala balkonumda işler var. Çiçek olan yerde iş bitmiyor arkadaşlar ama en çok yüzüme güldüren ve sevindiren, beni mutlu eden dikenler tacım. Artık yavaş yavaş dikenler taclarına döneceğim arkadaşlar. Sukulent falan istemiyorum artık. Sukulentleri elden çıkarmak istiyorum. Alan olsa da vereceğim yani. Bilmiyorum arkadaşlar, bakalım. Herkese İzmir'den selamlar, saygılar. Böyle yeni çiçekliğimi sizlerle paylaşmak istedim işte. Bilmiyorum. Şöyle geniş bir açısından olsaydı çekseydim ya ama çekemiyorum ki. Dar geliyor balkon, dönmüyor. Böyle işte. Ama güzel oldu. Balkon gene ferahladı. Bayağı güzel oldu. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün on beş Aralık iki bin yirmi beş. Artık yılbaşına da on beş gün kaldı. Bu yılımızı da bitiriyoruz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi.